Evet arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomuzda kök ve çekim ekleri ile ilgili sorular çözmüştük. Bu videoda ise yapım ekleri ile ilgili sorulara bakacağız. Bakalım aşağıdakilerin hangisinin yüklemi yapım eki almıştır demiş. Yapım eklerinden bir bahsedelim önce. Bildiğiniz gibi yapım ekleri ne yapıyordu? Sözcüğün yapısını, anlamını ya da türünü değiştiriyordu. Ve biz bunlara anlamını ve türünü değiştirdikleri zaman türemiş de diyorduk ve yapım eki almış oluyorlardı bu durumda. Bakalım hemen her alışverişin temelinde çıkar yatar demiş. Şimdi baktığımızda e, yüklemine bakmamızı istiyor bizden. Yatar demiş, yatmaktan yatar. Yapım eki almamış. Bu çıkarlar insanları çatışmaya sürükleyip e, tatsızlıklara yol açabilir. E bilmek bizim kuralda birleşik fiillerimizden de, o zaman birleşik diyeceğiz buna. Bu da gitti. Dolayısıyla alışveriş dostluğu bozucu bir işlev yüklenmiş olur. Olmaktan olur. Geniş zaman ekini aldı. Kip ekleri çekim ekine giriyordu zaten. Bu da gitti. Bu ise devamlı görüşen insanlar için hoş bir durum değildir. Durum değildir. Burada da gitti. Basit diyeceğiz. Kendine güvenemeyenler, dostluklarının devamını dileyenler birbirleriyle alışverişten kaçınmalıdırlar. Şimdi kaçmaktan kaçınmak geliyor burada. Kaçmak kökümüz, fiil kökümüz. Kaçmaktan kaçınmak dediğimizde fiilden fiil yapım ekini almış oluyor. O zaman cevabımız Edirne. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin altı çizili sözcük yapım eki almamıştır diyor. Bir de buna bakalım. Bakmaktan bakım gelir. Bakmak fiil değil mi? Bakmaktan bakım dediğimizde ise fiilden isim yapım eki oluyor. Bakımsız dediğimizde en son isimdeydik. İsimden isim yapım ekini aldı. Bakımsızlıktan dediğimizde buradaki lık lik yapım ekini aldı. Yine isimden isim yapım eki. Üç tane yapım eki aldı en azından. O zaman yapım eki almamıştır diyordu. Bunu eledik. Olgun yöneticiler yönden yönetmek gelir. Yönetmekten de yönetici. Bildiğimiz gibi öğrenici, dilenici gibi bizim ici yapım ekimiz vardı. O zaman yapım eki aldı. Bu da gitti. Bağdan bağlı bir insan. Bakalım nasıl insan? Bağlı bir insan, hem de sıfat, türemiş sıfat da diyoruz biz bunlara zaten. Ve buradaki lığı yine yapım eki oldu. Eleyebiliriz. Azdan azınlık dediğimizde yine yapım ekini aldı. Bunu da eledik. Geçmişte çağımız edebiyatı. Şimdi bakın bizim çağımız diyebiliriz. Gördüğünüz gibi çekim ekini iyi halledersek daha rahat edeceğiz. Bizim çağımız dediğimizde burada iyelik ekini almış oluyor ve çağımız edebiyatı arasında köprü kurmalıyız demiş. Bizim çağımız, o zaman burada çekim eki almış diyeceğiz. Yapım eki almamıştır.
Aşağıdakilerin hangisi altı çizili sözcük yapım eki almamıştır demiş. Bakalım. Pencere kökümüz burada. Penceresinden bütün ovayı görmek mümkündür demiş. Onun penceresinden diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Onun penceresi dediğimizde buradaki i bizim iyelik ekimiz. Dendan da ayrılma hal ekimiz. İyelik ekimiz de hal ekimiz de çekim ekiydi zaten. Bu bir dursun o zaman elimizde. Buğdaylar bu mevsimde başak verir demiş. Burada başağa baktığımızda başak bizim basit yapılı bir sözcüğümüz. Yapım eki almamıştır diyor zaten. Buna da almamış diyeceğiz. Vermekten verim almış. Yazmaktan yazdırmak, fiilden fiil yapım eki almış. Açmaktan açı demiş. Son derste açıları işledik demiş. Bildiğiniz gibi açı şöyle bir şekil ve açmaktan açıyı oluşturuyoruz. Bu da gitti. Elimi pen-, penceresinden bütün ovayı görmek mümkündür demiş. Pencere dedik, penceresinden dedik. Burada da buğdaylar bu mevsimde başak verir demiş. Burada kökümüzü ne alacağız? Aslında yok dedik ama baştan başağın geleceğini düşünürsek burada var diyeceğiz. Yani sonuçta bizim yatmaktan yatak, durmaktan durak gibi şeylerimiz var. O zaman penceresinden bütün ovayı görmek mümkün dediğimizde cevabımız Adana, yapım eki almamış diyeceğiz. Yukarıdaki numaralı cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı bir yapım eki almıştır diyor burada da arkadaşlar. Bakalım. <coughs> Dinlemekten geliyor değil mi? Dinleyici dediğimizde az önce dediğimiz dilenici, öğrenici gibi dinlemekten dinleyici oluyorsa fiilden isim yapım eki diyeceğiz. Seçmekten seçici davranarak. Nasıl dediğimizde seçici, bakın türünü de değiştiriyor aslında. Fiilden isim yapım eki. Kızına görücü gelmişti. Görmekten görücü, fiilden isim yapım eki. Dergideki yazıları tanıtıcı denemeler yazılabilir. Tanımaktan tanıtmak, tanıtmaktan tanıtıcı denemeler demiş. Bize hangisi diğerlerinden farklı bir yapım eki almıştır diyordu. Burada ıcı ic ekini yine almış. Kendisinden önce bir yapım eki daha almış ama o da zaten fiil ve yine fiilden isim yapım eki oluyor. Birinci olmak için uzunca bir süre idman yaptı. Şimdi birmek diye bir şey yok. Kökümüz zaten isim. Birinci dediğimizde ıncı ince eki her zaman isimden isim yapım eki oluyor. Cevabımız Edirne.
Bu cümlede az sözcüklerden hangisi sözcüğün türünü değiştiren bir ek almamıştır? Sözcüğün türünü değiştiren ekler nelerdir? Yapım ekleridir. Yapım eklerini bir başka tarzda sormuş aslında bize. Ve hangi sözcüğün türünü dediği için biz neye bakacağız? Fiilden isim yapım eki, bakın fiilden isme geçiyor ya da isimden fiil yapım eklerine bakacağız. Yani isimden isim, fiilden fiil yapım ekleri şu an bizi ilgilendirmiyor. Başkalarına zulmeden, sıkıntı veren, çile çektiren kimselerin kötülüklerini karşılıksız kalmaz demiş. Bakalım, zulmetmek dediğimizde zulm etmek, bu zaten sözcüğün türünü değiştiren bir ek demiş ama zulm etmekten zulmeden, sıkıntı veren, çile çektiren kimselerin kötülükleri. Şimdi nasıl kimse? Zulmeden kimse dediğimizde zulmetmek zaten burada birleşik bir sözcüğümüz bizim et, ol yardımcı eylemleriyle kurulmuş. En, an ise anası mezar dikecekmiş, yani sıfat fiil eklerimizden biri ve biz sıfat fiil fiilimsi eklerimizin hepsini yapım eki kabul etmiştik. Neden ne yapım eki kabul, kabul etmiştik? Hemen ona bakalım. Zulmetmekten zulmeden demiş. Fiilden isim yapım eki oldu. Bakalım sıkmaktan sıkıntı dediğimiz zaman burada da yine ne oldu? Sıkmaktan sıkıntı, fiilden isim yapım eki. Sıkıntı veren, vermekten veren yine fiilden isim yapım eki oldu. Çekmekten çektirmek. Hmm, burada bir ne oldu aslında? Fiilden fiil yapım ekimiz var. Çektiren dediğinde de burada yine en an almış. Fiilden isim yapım eki diyoruz. Karşıdan karşılık. Şimdi buna bakalım. Karşı kökümüzse karşılık dediğimizde karşılıkmak diye bir şey yok. İsimden isim yapım ekini aldı. Karşılıkmak diye bir şey yok dedik. Karşılıksızmak diye de bir şey yok. Yine isimden isim yapım ekini almış diyeceğiz. O zaman türünü değiştiren bir ek almayan beş oluyor. Aşağıdaki alt sözcüklerden hangisi hem yapım hem çekim eki almıştır diyor. Bakalım hemen. Öneri kuruldu, oy birliği ile kabul edildi. Yazılarında güncel konulara yer verildi. Taş yapılar bizi geçmiş zamanlara götürdü. İstanbul'un nemli havası ona iyi gelmemişti. Ağaçsız tepelerden aşarak buralara geldik. Şimdi baktığımız zaman benim dikkatimi çeken taş yapılar var. Yapmaktan yapı geliyordu arkadaşlar. Hatırlayın, yapmaktan yapı, saymaktan sayı gibi ve biz bunlara yapım eki diyorduk. Ve larler eki her zaman için çekim ekiydi. O zaman hem yapım hem çekim ekini alan seçeneğimiz Ceyhan.
Aşağıdaki cümlelerin hangisi altı çizili sözcük ötekilerden işlevi bakımından farklı bir ek almıştır diyor. Bu haberi öyle yayın ki cümle alem duysun. Siz yayın. Neyle çekimlenmiş? Emir kipiyle. Kip eki diyeceğiz burada. Basın dünyası, basmaktan basın, basın dünyası yeni bir sözcük yani yapım eki almış. Yazın dünyası yine yapım eki almış. Bir yığın soru, nasıl soru bir yığın yine yapım eki almış diyeceğiz. Yazarın esin kaynağı ne kaynağı? Esin, esmekten esin geliyor. Yine yapım eki almış. O zaman cevabımız kip ekini alan, yani kip eki de çekim ekiydi zaten. Cevabımız Adana oluyor arkadaşlar.